Bugün hastanemize Bakırköy'den sevk edilen yeni hastalarımız hakkında konuşmak için toplandık. Ne? Kaçırılmışlar mı?
Selam! Ben Şevket, siz de Mahşer'in üç atlısı.
Bana abi deme lan. Sikmeyin belanı.
Kim bilir kimle karıştırdı bizi.
Yolda bunlar beni bir yoklayacaklardır mal bende mi diye. Baktılar mal bende yok, hemen sizin peşinize düşeceklerdir.
Polis, C I A.
Ne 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 ne? Rus'un tetikçisi bile taş gibi be.
Hassiktir.
Oh my God.